Şunu da böyle yukarı doğru atıyoruz. Artık oraya doğru da iniyoruz. Yes, yes. Uhu, nasıl kandırdım ama sizi? Nerede olduğumu anlamadın değil mi? <laughs> Nerede bu reis? <laughs> Çok iyi, çok iyi. <laughs> Takıldı yere bak. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir iki yüz elli altı x Texture Pack'le Bedwars oynuyoruz. Let's go, başlıyoruz. Oyunumuz başladı. Bu Texture Pack bendeki otuz iki x'lik olan Forest'in iki yüz elli altı x'lik hali ve gerçekten bayağı tatlı. Zaten eğiminden de anlamışsınızdır bu Texture Pack'in o Texture Pack olduğunu. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim dostlarım. Ve videolarımızı izleyenlerin yüzde ellisi izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olsun ki süper olsun. Sen de şöyle bir atalım. <laughs> Şunu bir ye, bunu bir ye ve ondan sonra gel bunu ye. Ye, ye, oh ye. Ne oluyor ya? Sen bana mı dalıyorsun? Dal, okey. Hiç problem değil. Okey. Evet. Ben de buradan geleyim, şunu alayım, şunu alayım, şunları alayım. Texture Pack'in her şeyi çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Bizdeki Forest'ın iki yüz elli altı x'lik hali acaba nasıl olsa böyle olurmuş işte. Hızlı hızlı Emerald toplayayım. El alemin diamondlarını dızlayayım falan filan. Yünler güzel, gökyüzü çok kasvetli. Bak onu söylemek istiyorum. Gökyüzü gerçekten inanılmaz kasvetli ve böyle kapalı kapalı böyle şey oluyor insan birazcık böyle. Öf bu ne be, hava birazcık açılsın falan oluyor. Ama geri kalan bütün her şey çok iyi. Yünler, bu kumlar, killer, ondan sonra e, diğer bloklar falan. Kum taşları, endstone'lar, ondan sonra taş tuğlalar. Mesela şuradaki taş tuğlalar efsane gözüküyor. Baya tatlı. Baksana hatta andezitler, dioritler, çakıllar, taşlar, normal topraklar falan bayağı iyi. Ya böyle dark temalı e, şeyleri sevenler var. Gökyüzünü sevenler var. Kılıç mılıç da falan baksana bayağı güzel yani. Hiç öyle şey bir yanı yok, kötü bir yanı yok. Ama gökyüzünün düzeltilmesi gerek bana göre. Mesela Ender Pearl'e bakalım abi. Ender Pearl zaten of, Ender Pearl çok tatlı ya gerçekten, Ender Pearl bayağı iyi. Gökyüzü hariç her şeyini beğendim ben bu Texture Pack'in. Sadece gökyüzünü beğenmedim. Buradan da hemen şöyle yan taraftan reislere doğru bir geçelim. Oo, ki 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 ki. <laughs> Ne yükseldik be. Oha bu nasıl bir beddir ya böyle. Bir buraya atalım, bir buraya atalım. Sonunda be. Oley. Aa. <laughs> Güzeldi. Ve altında demire bakmadım değil mi ben?
Altını demiri de sanki böyle dışarıda bir tane siyah kontur varmış gibi, böyle dışında bir katman varmış gibi. Güzel. Bunu da beğendim bak mesela. Beğendik beğenmesine ama bu gökyüzünü editlerlerse çok iyi olacak. Şunlara bakalım. İksirler falan çok tatlı. Ben bununla U H C oynarım bu arada. Güç iksiri ve hız iksiri falan da çok güzel gözüküyor. Şimdi burada hız ve şey var ama zıplama var ama bayağı tatlı gözükür yani. Morlara doğru bir gidelim bakalım. Şöyle bir paldır küldür bir şeyler yapalım. Hey morlar. Ne yapıyorsunuz morlar? Arkamdan bir şey geliyor galiba. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Şöyle gelsem. Yapmasam. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Şöyle yapsam. <laughs> Doymadım. Bunları yiyeceğim, içeceğim. Ay iksirlerin içişi falan da çok iyiymiş bu arada. Ay aman aman. Oba. Yey. Şöyle bir geleyim ya size. Bir tane altı elmam varmış benim. Normalde diğer base altı yüz elli kat kapalı olduğu için e, onlarla uğraşmıştım ben birazcık. Onlarla uğraşınca birazcık sıkıntı oldu. Aha, altı tane emerald diamond falan filan. Ivır zıvır aldık şuradan. Gel oğlum. Ay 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 ay. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Tamamdır, aldık böyle. Geldik şöyle. Artık şunu da böyle yukarı doğru atıyoruz. Artık oraya doğru da iniyoruz. Yes. Yes. Uhu, nasıl kandırdım ama sizi? Nerede olduğumu anlamadın değil mi? <laughs> on iki kill üç bedle yeni oyunumuza geçiyoruz. Texture pack'imizin gökyüzü hariç her şeyi çok iyi. İkinci partımızla karşınızdayız ve şu taraflar ne bu? Killer değil mi bunlar? Kil ve tahta. Hmm, tahtalar falan da bayağı iyi gözüküyor böyle. Gerçekten o iki yüz elli altı x hissiyatını alıyorsunuz. Zaten böyle Forest'ın peki de default'a yakın tahtalar vardı ve bu da tam anlamıyla iki yüz elli altı x'e dönüştürülmüş hali gibi olmuş valla, çok beğendim. Ben bir buradan uçayım, hemen yan tarafa geçeyim. Ondan sonra da siz de like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videolarımızı izleyenlerin yüzde ellisi izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olsun, çok mutlu oluruz. Ee, şuradan bir gelsem ben. Mesela şuradan bir gelsem, şöyle bir gelsem, şöyle bir gelsem. Yep, böyle bir gelsem, öyle bir gelsem, şöyle bir... Evet. <laughs> Gelemedim. <laughs> E, bize geliyor, geliyor, geliyor ama bilin bakalım ne oluyor. Şöyle yandan geliyor, şöyle yandan geliyor ve düşüyor. Aa, ne kadar da sürpriz. Ne kadar da sürpriz bir olay. O neymiş? Buradan böyle şöyle çatıya doğru insek daha bir fall damage almadan, böyle az alaraktan. Teammate'imi bekliyorum sevgili turuncular. Evet, sen like attın mı? Atmadın. Sen? Sen de atmadın. O zaman aa, Aa, şöyle yapıyoruz o zaman. Şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Böyle geliyoruz. Sen de geliyorsun, sen de geliyorsun, sen de geliyorsun. <laughs> Teşekkürler. Ya da şuradan hemen almışken hazır burayı. Heh, Erol sen birleştirirsin oraları bize. Ay ay sen bize mi geliyorsun sen? Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu turkuazın ikincisi var bak, şu yukarı çıkan hani. Birazcık daha böyle yavaş yavaş oynayan. O oyuncuda sekiz tane emerald olabilir. Bak. Demedi demeyin. O oyuncuda sekiz emerald olabilir. Yani o sekiz emerald iki nokta üst üste ne anlama geliyor biliyor musunuz mu? O şu demek. Hop. Beni mi keseceksin sen? Sen beni mi keseceksin? Belki daha sonra. Obsidian. Yani obsidian olabilir. <laughs> Sıkıntı çıkartabilir. Texture Pack'in göstermediğimiz bir şey var mı? Yayı göstermedik biz. Tamam, turkuazı bitirek. Ondan sonra ben size yayı göstereyim arkadaşlar. Tamamdır. Oo, bizim mavilere gelsen, bizim mavilere gelsen. Tamam tamam. Şuradan ben mavilere gideyim. Ama maviler çaprazdan gelmiş bize. Tamam, maviler orayı alsın. Zaten turkuazlar. <laughs> Ben de bak, onlar da aşağı atlasın şimdi. Hadi aşağı atlayın. Hadi bir aşağı atlayın da böyle bir yani ben de rahat rahat geleyim. Şöyle oba. Buradan böyle hoba. Yok musunuz burada? Aa, yoklar. Gelmeyecekler galiba. Lan ne güzel yayı gösterecektim ben ama ya. Tüh. Şunu bir aldım. Sen ne yapıyorsun dayı? <laughs> Sen ne yapıyorsun dayı ya? Bir kendine gel ya önce. <laughs> Sen önce bir kendine bir gel ya. Niye atladın ki üstüme öyle? <laughs> Neden üstüme atlıyorsun abicim? Ben ne yapmış olabilirim size ya? Ben ne yapmış olabilirim ki size? Hoba şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hadi bakalım. Devam. Let's go. Yeni parta geçiyoruz. Üçüncü partta kaldığımız yerden devam. İşte bak bu taş bloklarının ne kadar ayrıntılı ve güzel olduğunu şimdi size göstermek istiyorum bu iki yüz elli altı x ile. Andeziti, dioriti, cartı, curtu, ıvırı zıvırı, işte böyle kırık taşı falan çok güzel gözüküyor. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videolarımızı izleyenlerin yüzde ellisi izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Bak bu daha önce kullandığım Texture Pack'in iki yüz elli altı x halini görünce gerçekten şu an oyun oynarken böyle bir daha keyifli, bir daha iştahlı oynuyorum arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun dayı? Hadi güle güle. Yes, buradan böyle gelelim. Hoppa, buradan böyle gelelim. Sonra şöyle gelelim. Sonra böyle gelelim. Aşağı bir buradan şöyle inelim. Sen dayı ne yapıyorsun dayı sen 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 sen. Ben tutmaya çalışacağım inşallah burayı. Tutmaya çalışacağım, tutmaya çalışacağım, tutmaya çalışacağım. Spawn oldunuz mu? Oldunuz. Ee, bir saniye şöyle yapalım.
İkimiz de öldük. <laughs> Ya da gitmesem mi? Dur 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 dur. Dur dur şöyle bir yapayım ben o zaman ya mümkünse. Şöyle bir yapayım. Abi gelin isterseniz. Evet. Müthiş. Harika, süper, devam. Bunu ye. Bunları al. Abi tek kaldım. E. <laughs> Nerede bu? Ben milyar tane blok aldım. Nerede bu? O kadar geldim, burada takılıyorum. Nerede bu reis? <laughs> Çok iyi, çok iyi. <laughs> Takıldığı yere bak. Oğlum harika ya. Gerçekten inanılmaz güzeldi. Arkadaşlar bak, beni aramayın. Söyleyeyim. Bak, takım arkadaşı ölmüş, tek başına kalmış ve bedi olmayan bir Erşen. Bak bunların tamamı bir araya geldiğinde tehlike. Tamam. Yani bence gelmeyin üstüme. Siz bilirsiniz yine de ama. Niyet. Bunu yiyelim. Aşağı mı atladın? <laughs> Bunlar bizi nasıl kırdı ya? Evet, takım arkadaşı oyundan düşmüş bir Erşen. yirmi beş kat daha tehlikelidir. Hele ki böyle güzel bir texture pack'te oynayıp oyun iştahı şu an top seviyede olan bir Erşen'den bahsediyoruz. Bence üstüme doğru oynamayın. Zaten texture pack'te yayı gösteremedim. Yayı da gösteririm. Ama bunun bak madenleri falan da çok iyi bu arada. Ben texture pack'in videosunu e, falan şey yaptım, izledim. Baya tatlı yani, güzel. Evet. Şöyle yapsak size. Ondan sonra gelsek. Şuradan şöyle bir yükselsek. Şöyle bir e, şöyle yaptıktan sonra şöyle bir yapsam. Değil mi? Yani bence çok tatlı olur. Üstüme doğru oynamayın arkadaşlar. Yani uyarayım. Çok tatlı bir şekilde uyarıyorum. Diyorum ki gelmeyin üstüme, gelmeyin. Aa, obsidiyen diyorsunuz. Aa, obsidiyen diyorsunuz. Şöyle bir şey yaparız. Böyle bir şey yaparız. Böyle bir şey yaparız. Tamamdır. Bunlar gelir, bunlar gelir. Şöyle bir tane ateş topu alırız. Şunu şuraya atarız falan filan. Şimdi benim bed yok. Bir. İkincisi takım arkadaşım yok. İki. Üçüncüsü beni kovalıyorsunuz. Abu. En keyif aldığım senaryolar ya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim. En keyif aldığım olaylar benim ya bunlar. Şurayı alacağım bu arada. Orada çünkü diamondlar falan kimse tarafından alınmamış. Beni bekliyor. Hoba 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 hoba. Güzel oldu. Şurayı aldık. Nereye almamıştım ben? Şurayı almamıştım sanırsam. Burayı bir alalım. Alalım burayı çünkü bayağı bir malzeme var burada. Değerlendirelim abi, değerlendirelim. Evet. Ne oldu burası? on üç. Bir de bizim base'in oradakileri alırız. on altı. Üstüne bir de diamond seti alır mıyız? Aldık say. Ondan sonra öyle öyle devam. Şimdi rakipler birazcık sinirlenecek bize. <laughs> Yeter lan kaçma artık. <laughs> Yeter lan kaçma artık diye bize sinirlenecekler ya. Ne kaçması canım? Ne alakası var? Şunu aldım, bunu aldım. Bak şimdi ne kadar güzel oldu, gördün mü? Altı tane de bundan aldım. Ateş topu da aldım. Bunlardan da aldım. Bir sürü blok da var. Bak al. Her şeyimiz hazır. Yani siz bana kafayı taktınız. Okey okey tamam. Hiç sorun değil. Ben gelirim ya. Hiç problem değil yani. Kankacığım hiç sorun değil. Şöyle bir geleyim isterseniz. Hatta şöyle bir... Ee, buyurun buraya gelin. Ne oldu? Aşağı ineceksin mi inmeyeceğim mi? Sen de bir karar ver artık. İkisi de orada. Ben seni bir temizleyeyim. Ondan sonra bakarız artık. Sen in bakayım bayağı aşağıya. İn bakayım aşağıya sen. Tamamdır. Ee, bak bana takım olak diyor. <laughs> Yok kardeşim teşekkür ederim. Benim ihtiyacım yok takım olmaya. Bak şimdi bunlar nasıl? Rakip nasıl kandırılır? İzliyor musunuz? Rakip nasıl kandırılır? Rakip böyle kandırılır işte. Rakip böyle kandırılır. Rakip bu şekilde kandırılır arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun dayı? Dayıcım ne yapıyorsun dayıcım? İşte bu kadar ya abi, yeter artık. Yani gerçekten obsidian kapatalım. Erşen Şen'i kovalayalım. Video biter. Texture Pack efsane. Linki açıklamada var. Görüşürüz ve bay bay. Eyvallah arkadaşlar.